Okulumuz akademik başarının yanı sıra çok yönlü sosyal etkinliklerle birlikte öğrencinin kendini mutlu ve huzurlu hissettiği bir ortamda eğitim öğretime devam etmektedir. Özellikle ulusal ve uluslararası alanda birçok projeyi başarıyla sürdürmüştür ve birinciliklere sahiptir. Atatürk'ün göstermiş olduğu çağdaş uygarlık yolunda çok güçlü, köklü değerlerimizle birlikte geleceğe emin adımlarla yürümekteyiz. Genç beyinleri yetiştirmekten son derece mutluyuz.
Merhaba, ben Müge. Okulumuzu tercih ederseniz hazırlık sınıfında alacağınız yoğun İngilizce ve Almanca dersleriyle çift dilli bir birey olur, çeşitli yurt içi projeleriyle ülkemizi gezebilir. Erasmus kapsamında en az bir ya da iki haftalık eğitim faaliyetlerinde herhangi bir Avrupa ülkesi ziyaretinde bulunabilir ve hedefinize daha da yakınlaşabilirsiniz.
Kayseri'de lise öğrencileri aydaki deprem ve sismik verileri üç boyutlu gösteren bir program tasarladı. NASA'nın yarışmasında birinci olan öğrenciler Türkiye'yi uluslararası yarışmalarda temsil etme hakkı da kazandı.
Ön yargılardan arınmış kadromuzda, süreç içerisinde kendi kurumsal kimliğini oluşturmuş okulumuzda özgüvenli, özgür düşünebilen bireyler olmak istiyorsanız okulumuzu tercih edin.
I am very pleased to meet you. I hope these three days have been excellent for all of you. Thank you very much again.
Prep class improved my confidence to talk English without any fear. For a year, sixteen hours of main course and four hours of skills lessons taught me how to use my language skills very well. Students suppose that prep class could be boring, but trust me, you won't regret it. You'll have so much fun with English activities that held in our school. Also, you can attend lots of English activities such as M U N conferences and show your abilities perfectly.
Hallo, ich bin Kerem. Ich bin in der Vorbereitungsklasse. Ich lerne erstes Mal Deutsch. Vorher hatte ich Angst von Deutsch, aber ich kann jetzt Deutsch verstehen und sprechen. Ich liebe meine Schule. Bye.
Sosyal becerilerinizle medeni cesaretinizi, aynı zamanda akademik kabiliyetinizi geliştirmek istemez miydiniz? Öyleyse Hidayet Aydoğan Sosyal Bilimler Lisesi tam da size göre bir okul. İş ve akademik hayatınızda birçok programlara katılacak, sunumlar yapacaksınız. Yabancı dilinizi kullanmanız gerektirecek birçok durumla karşılaşacaksınız. Okulumuzun öğrencilere vermek istediği kazanımlar da tam da bu yönde. Edebiyat ve felsefe derslerinde insan doğasını keşfedecek, İngilizce ve Almanca derslerinde yalnızca bir dili öğrenmeyeceksiniz. O dilin kapsadığı kültürü de edinme fırsatı yakalayacaksınız. Hem eğitim nedir diye sormam lazım. Eğitim yalnızca bir takım bilgi kırıntılarını ezberlemek midir? Yoksa o kırıntıları bir yapbozun parçalarını bir araya getirir gibi insan zihninde soyut resimler çizmek mi? Günün sonunda bu kişinin kendi arayışıdır. Aramayı, sorgulamayı, yaşamayı sakın bırakmayın.